Son on yıldır indigo çocuk terimi yeni çağ düşünce ekolü bağlamında insan evriminin üstün bir durumunu temsil eden çocuklara gönderme yapmak üzere kullanılmakta. Bu hipotezi savunan kişiler bahsedilen evrimden etik ve zihinsel bir manevi ilerleme şeklinde bahsediyor. Görevi mevcut sisteme karşı mücadele etmek olan bir tür yarış. İkinci Dünya Savaşı sonunda indigo çocukları dünyaya gelmeye başladı. yetmişli ve seksenli yıllarda ise sayıları arttı. Bu genç insanların çoğu çoktan olgunluğa erişmiştir. Artık bu gruba ait olup olmadığını bilmeyen ve bu nedenle kendilerini anlamak ve duygularını yönetmek söz konusu olduğunda güçlükler yaşayan yetişkinlerden bahsediyoruz. Indigo insanların görevinin kendilerini kabul etmek, kendilerine değer vermek ve hayatta kişisel misyonlarını keşfetmek olduğunu ve bunun için doğuştan sahip oldukları yetenekler ile yüksek farkındalık seviyelerini kullanırlar ve bütün bunlar gezegenin evrimine gerçek bir katkı olmalıdır. Bu videoda sizlerle indigo yetişkinlerin temel özelliklerini paylaşacağız. Başkalarından farklı hissederler. Indigo insanların kişiliği yüksek hassasiyet, zeka ve yaratıcılıktan oluşur. Bunun sonucunda tutkulu insanlar olurlar. Çevreleriyle büyük empati kurdukları unsur ve elementler yaratırlar. Buna karşın indigo insanlar başkalarından farklı hissettiklerinden sosyal olarak empoze edilen hayat modeline uyum sağlamaları güçleşir. Tembelce ya da söz konusu kişinin tüm yeteneğini ortaya koymadan yaptığı işlere hoşgörü göstermek onlar için güçtür. Bu nedenle öfke ve kızgınlıklarını yönetmede engellerle karşılaşırlar. Yalnız ve liderlik konumunda çalışmayı tercih ederler. Gruplarda işbirliği yaparlar ama bireysel bir şekilde. Yalan ve sahtelikleri kolayca fark ederler. Ne kadar zararsız olursa olsun kimse kendisine yalan söylenmesinden hoşlanmaz. Kendimizi kötü hissederiz. Çünkü neyi bilip bilmeyeceğimize bizim adımıza karar verilmiştir. Bu durumda indigo insanlar çok gelişmiş bir adalet anlayışına sahip oldukları için çevrelerindeki insanlar ya da kendileri söz konusu olduğunda yalan ve sahtelikleri sevmezler. Başkalarının görmediği şeyleri algılayarak içgüdülerini daha iyi kullanırlar ve kendilerinkinden farklı gerçeklikleri kolayca tespit ederler. Neredeyse hiç uğraşmadan sahtelikleri fark edebilirler. Belki okulda en yüksek notları almamışlardır ama çok zeki insanlardır. Bir şeyin nedenini bilmek zorundadır. Özellikle de birinin neden bir şey yapmalarını istediğini, okulda kendilerinden istenen sıkıcı ve tekrar eden işlerin çoğundan hoşlanmaz, hatta nefret ederler.
Kendini ve dünyayı iyileştirme söz konusu olduğunda maneviyatları öne çıkar. Küçük yaştan itibaren indigo insanlar kendilerine dair yüksek bir farkındalık hissine sahiptir. Algıları ve sezgileri güçlüdür. Hayat sistemlerine dair iç bilgeliğin tadını çıkarırlar. Erken yaştan itibaren soyut düşünceler geliştirirler. Hayallerini gerçekleştirme ve hedefledikleri şeyi yapma konusunda çok yeteneklidirler. Bu yetenekleri sayesinde dünyayı değiştirmek ve daha güzel bir yer haline getirmek için bazı şeyler yapmaları gerekir. Bilinçli bir şekilde ve günlük öncelik olarak iç mutluluğun peşinde koşmak, yüksek hassasiyete sahip insanların ve indigo insanlarda olduğu gibi hayatı anlama kabiliyetinin temel işaretlerinden biridir. Psişik tecrübeler yaşarlar. Bu çocukların telepati ya da zihin okuma gibi paranormal yeteneklerinin olduğunu, daha fazla empati kurabildiklerini veya daha yaratıcı olduklarını savunan kişiler vardır. Bu kişilere indigo insanlar denir. Çünkü bu çocukların belli bir auraya sahip olduğu inancı hakimdir. Psişik tecrübeler dediğimizde ön sezi, ruhani tecrübeler veya sesleri işitme gibi şeyleri kastediyoruz. Bazı insanların başka boyutlara dokunabildiğine, çevremizdeki enerjiyi algılayıp gelecekte yaşanacak durumları hayal edebilen ya da hayali dostları olan insanlara inanan pek çok kimse var. Indigo insanlar aşırı hassas bir duygusal kişiliğe sahiptir. En ufak bir neden için hislerini ifade eder ya da tam tersine hiçbir duygu göstermezler. Cinselliklerini çok iyi ifade edebilir ya da tam tersine sırf can sıkıntısı nedeniyle ya da daha yüksek bir manevi bağ kurma niyetiyle cinselliği tamamen reddedebilirler. Varlıklarının anlamını, hayattaki misyonlarını arar ve dünyayı anlamlandırmaya çalışırlar. Her gün aynı şekilde hissetmediğimiz doğrudur ve şanslıyız ki yaşadığımız şeyleri ifade edebilmek için farklı mekanizmalara güvenebiliyoruz. Fakat sorun duygusal durumumuzdaki değişimlerin büyüklüğünde gizli. Kendi duyguları ve başkalarının hissettiklerine karşı gösterdikleri bu aşırı gelişmiş hassasiyet nedeniyle indigo insanlar üzüntüden tam bir çaresizlik haline doğru sürüklenebiliyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.